Herkese merhabalar, ben Supsis AI ekibinden Emir. Bugün sizlere Supsis AI ile birlikte toplu mesaj gönderimi nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim. Hadi birlikte videomuza geçelim. Öncelikli olarak Supsis AI'de toplu mesaj gönderimleri gerçekleştirmek için bir WhatsApp Business API kanalınıza ihtiyacınız var. Bu WhatsApp Business API kanalını oluşturduktan sonra entegrasyonlar bölümüne gelip WhatsApp Business API bölümünden hangi kanal üzerinden gönderim sağlamak istiyorsanız o kanalın içerisine giriş yapıyoruz. Daha sonrasında solda bulunan menüde cüzdan, yeni şablon oluştur, toplu şablon mesajları gibi bölümlerimiz mevcut. Öncelikli olarak gönderim sağlayabilmemiz için bir adet şablona ve aynı zamanda da cüzdanda bakiyeye ihtiyacımız var. Önce cüzdana geldikten sonra sağ tarafta bulunan bakiye ekle bölümünden bir bakiye eklemek zorundayız. Daha sonrasında yeni şablon oluştur bölümüne gelerek bir şablon oluşturmamız gerekiyor. Bu şablonu oluştururken Meta tarafında onaya gidiyor ve bu onay gerçekleştirilmediği sürece herhangi bir şekilde toplu mesaj gönderimi gerçekleştiremiyorsunuz. Bu onay için gerekli olan bilgileri de sizlere açıklama kısmında bahsediyor olacağım. Burada bir text dosyası halinde sizlere ileteceğim. Dikkat edilmesi gereken bölüme de buradan kontrol edebilirsiniz şablonunuzun onay alması için. Daha sonrasında şablon bölümünde öncelikle şablona bir isim vermemiz gerekiyor. Şablon adı sadece küçük harf, sayı ve alt çizgi içerebilir. Farklı herhangi bir karakter veya yapı içeremez. Daha sonrasında kategori bölümünden hangi türde gönderim sağlayacağınızı belirtmeniz gerekmektedir. Yani örneğin bu bir pazarlama mesajı mı yoksa yardımcı bir mesaj mı veya doğrulama mesajı mı, bunları belirtmeniz gerekmektedir. Aynı zamanda burada carousel bölümümüz de mevcut. Carousel bölümünde yine aynı şekilde bir carousel gönderimi de sağlayabiliyorsunuz. Carousel gönderimlerinde yine bu seçeneği seçtikten sonra alt kısımda medya bölümünden yine image ve video olarak da buradan hem kartınızı düzenleyebiliyor hem kartınızın açıklamasını, buton şeklini yani butonun ismini ve yine aynı şekilde görselinizi düzenleyebiliyorsunuz. Ben custom message olarak seçiyorum şu anda. Dil seçmek zorunlu. Hangi dilde gönderim sağlayacaksanız o dili de seçmeniz gerekmektedir. Aynı zamanda bir başlık bölümümüz var. Bu başlık bölümümüz opsiyonel olarak sunulmaktadır. Dilerseniz metin, dilerseniz video, dilerseniz görsel ve dilerseniz bir doküman gönderebilirsiniz. Yani burada örneğin bir video koyabilirsiniz ve bu videoyu oynattırabilirsiniz veya bir PDF dosyası ekleyip örneğin bir satış veya bir ürünün PDF'ini buraya koyabilirsiniz. Burada hiçbirini seçmeden de geçebilirsiniz. Herhangi bir şey seçmeyerek hiçbiri diyerek de işleme devam edebilirsiniz. Örneğin ben burada Örnek diyeceğim. Örnek Supsis AI diyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi preview bölümünde hemen zaten sizlere gözüküyor. Burada değişken bölümü var. Aynı zamanda buralara değişkenler ekleyebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi değişken ekleye tıkladığım zaman direkt buraya gelmiş bulundu ve değişkenin adını bana soruyor. Burada herhangi bir şekilde değişken eklemek istersem de örneğin ben buraya isim dedim. Ben bu başlık metnine bu değişkeni eklediğim zaman gönderim sağlarken benim Excel'imde herhangi bir isim dosyası varsa, yani isim bilgisi varsa bu ismi de buraya eşleştirebileceğim. Bu şekilde kullanımını gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonrasında gövde bölümünde belirtmek istediğiniz mesajı yazmanız gerekiyor. Burada da istediğiniz gibi özelleştirmeler gerçekleştirebilirsiniz. Tamamen kendi yapacağınız gönderime bağlı olarak burayı düzenleyebilirsiniz. Yine değişken bölümü aynı şekilde çalışmaktadır. İşte isim bilgisi veya farklı bir bilgi girmek isterseniz de buradan değişken ekleyerek de yine aynı şekilde gönderimlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada önemli olan kısım değişkenlerde en başa ve en sona değişken eklenmez. Eklendiği zaman da kabul görmez. Gönderdiğiniz zamanlarda herhangi bir şekilde kabul olmayacaktır. En başa ve en sona değişken eklemek maalesef mümkün değil. Alt bilgi bölümü footer bölümüdür. Burada hemen sağda gördüğünüz gibi iletişim için teşekkürler bölümü yazan bölümde yine burayı da kendiniz değiştirebilirsiniz. Şu şekilde yine ben bir örnek footer bölümünü yazdım. Alt kısımda butonlar var. Butonlarda dilerseniz hiçbir buton göndermeden bu şablonu oluşturabilirsiniz. Dilerseniz bir cevaplı butonu ekleyebilirsiniz. İsterseniz bir URL, isterseniz bir telefon, isterseniz de bir yasakla butonu ekleyebilirsiniz. Peki bunlar nedir? Cevaplı butonumuz, örneğin şöyle göstereyim. Şuradan göstereceğim. Cevaplı olarak gösterdiğim zaman, hatta şunu şöyle kaldırayım. Bakın gördüğünüz gibi ben buraya cevapla yazdığımda hemen sağ tarafta cevaplı olarak çıkıyor. Kullanıcı bu butona tıkladığı anda burada yazmış olduğunuz, yani burada yazmış olduğunuz metni direkt anlık olarak gönderimini gerçekleştirecektir ve kurgularınızı da buna göre ayarlayabilirsiniz. Örneğin randevu al olabilir, toplantı oluştur olabilir veya bilgi almak istiyorum gibi olabilir. Bunun gibi cevaplı butonlarını kullanabilirsiniz. Abonelikten çıkar önemli bir detay. Burada aslında bizim kendi tarafımızca geliştirmiş olduğumuz bir bölüm mevcut. Meta üzerinde gönderimlerinizi gerçekleştirdiğiniz takdirlerde banlanma riski var. Yani ne gibi riskler var? Örneğin karşı taraf sizlere sürekli olarak engellenirseniz ve bir Bir oranda engellenirseniz, bu oran net bir oran değildir. Bu oranda engellenme olduğu zamanlarda hesabınız kısıtlanır. Bir gönderim gerçekleştiremezsiniz. Bizim de burada yapmış olduğumuz sistemde abonelikten çıkar, mesaj gönderme, yasakla ve engelle etiketlerini kullanarak kullanıcıya bu butonu gönderdiğinizde ve kullanıcı bu butona tıkladığı zaman bir sonraki toplu mesaj gönderiminde herhangi bir şekilde Meta tarafından engellenmeden bu kullanıcıya gönderim yapmamanızı sağlar. Bu da önemli ve kritik bir butondur aslında. URL butonu da aslında çok basit şekilde şöyle gösterecek olursam, mesela ben buraya herhangi bir şekilde bir URL girdiğim zaman da direkt tıklandığı anda bu URL'e gidecek şeklinde ayarlanmıştır. Tıkladığım an itibariyle de bu URL'e giderim. Bu şekilde şablonunuzu onaylattıktan sonra gönderiminizi gerçekleştirebileceksiniz. Fakat nasıl gönderim yaparız? Bir de bundan bahsedelim. Tüm şablonlarınızı öncelikle bu sol tarafta bulunan tüm şablonlardan kontrol edebilir ve gönderimlerinizi bu şablonlara göre hazırlayabilirsiniz. Bakın sağ tarafta gözüktüğü gibi WhatsApp tarafından kabul edildi, WhatsApp tarafından reddedildi olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Yine sol taraftaki menümüze geldiğimiz zaman müşteri grupları bölümü mevcut. Müşteri grupları önemli yine detaylardan birisi. Burada gönderim sağlayacağınız Excel dosyasını, yani gönderim sağlayacağınız kişileri içeriye aktarmanız gerekiyor. Özel bir müşteri grubu oluştur diyorum. Ben yine bir örnek olarak bir müşteri grubu oluşturuyorum. Bakın gördüğünüz gibi müşteri grubum oluştu. Hemen şöyle göstereyim hatta. Bakın gördüğünüz gibi burada müşteri grubum oluştu. Tıkladığım zaman içine giriyorum ve şu an tabii ben boş bir şey oluşturduğum için, grup oluşturduğum için herhangi bir bilgi yok. Dilerseniz manuel olarak tek tek buradan eklemeler gerçekleştirebilirsiniz. Burada zaten sizlere belirtiyor. Artı 90 gibi kuralları burada sizlere belirtiyor. Buna göre numaralarınızı ekleyebilirsiniz. Dilerseniz ise toplu bir şekilde dosyadan içeriye aktar bölümü mevcut. Bunu da yine dosyadan içeriye aktarabilirsiniz. Ben küçük bir dosya hazırlamıştım sizin için. Bunu aktaracağım şimdi. Bakın gördüğünüz gibi beni karşılayan dosya bu şekilde oldu. Ben dosyamı açtığım zaman benim number bölümünü Excel dosyamdaki numarayla eşleştirmemi istiyor aslında burada. Excel dosyamda isim, soyisim, telefon numarası ve mail adresi mevcut. Ben burada telefon numarasıyla eşleştiriyorum. Öncelikli olarak telefon numarasını kesinlikle eşleştirmeniz gerekiyor. Geri kalan bilgileri de yine aynı şekilde eşleştirdikten sonra Import Context bölümüne, Contact bölümüne basıyorum. Daha sonrasında da sizlere zaten içeriye aktarmış olacak. Burada değişiklikleri kaydet butonu var. Buna tıklamadığınız takdirde herhangi bir şekilde dosyayı içeriye aktarmanız fark etmeksizin kaydolmayacaktır. Burada sadece Türk numarası kullanıyorsanız otomatik düzeltme uygulayarak kaydete tıkladığınız an itibariyle de sizin numaralarınız 90'lı şekilde kaydolacaktır. Hatta yine Şu şekilde göstereyim. Bakın hemen numaralar 90'lı şekilde düzeldi ve otomatik olarak fixlenmiş oldu. Şimdi müşteri grubunuzu oluşturduktan sonra da nasıl gönderim sağlayacağınızı aslında burada belirtmek istiyorum. Toplu mesaj gönderimleri yine sol tarafta bulunan menümüzde toplu mesaj gönderimleri mevcut. Buraya tıkladıktan sonra sizin daha önceden oluşturmuş olduğunuz toplu mesajları görüntüleyebilirsiniz ve bunların detaylarını görebilirsiniz. Sağ tarafta bulunan toplu mesaj oluştur butonuna tıkladığım zaman da aslında artık toplu mesajları oluşturmaya başlamış oluyorum. Burada öncelikli olarak sadece benim göreceğim kısım burası. Toplu mesajıma bir isim vermek istiyorum. Ben yine örnek Supsis diyeceğim. Açıklama da yazabilirsiniz, yazmaya da bilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Şimdi gönderim yapacağım kişi, yani gönderim yapacağım müşteri grubunu seçmem gerekecek. Şimdi ben burada daha öncesinde eklemiş olduğum örnek Supsis'e, yani biraz önce eklediğim müşteri grubunu seçiyorum ve ileriye tıklıyorum. Daha sonrasında benim onaylatmış olduğum bir şablon gönderimi olması gerekiyor. Bakın bütün şablonlarım benim burada duruyor. Hangi şablonu göndermek istiyorsam o şablonu seçiyorum. Bakın değişken bölümünde burada görüntüleyebilirsiniz. Örneğin ben burada işte bir isim soyisim vermek istiyorum ve bu isim soyisim datamda zaten mevcut olduğu için burada isim soyisim seçtiğim zaman aslında direkt isimli gönderimler gerçekleştirmiş olacaksınız. Planlaya bastığımda direkt hemen şimdi olarak planlıyorum ve aynı şekilde özete bastığım anda da zaten benim gidecek olan mesajım, alıcılarım, gönderme zamanım ve tahmini sürem burada belli oluyor. Göndere bastığım an itibariyle de gönderimi gerçekleştirmiş oluyorum. Bütün detaylarını da yine aynı şekilde şuradan görüntüleyebilirsiniz. Buradan görüntüleyebilirsiniz. Yapmış olduğunuz işlemin kullanım maliyeti, tamamlanmış mı veya gönderim zamanı, bunun gibi işlemleri buradan ve aynı zamanda gönderim detaylarını da buradan kontrol edebilirsiniz. Burada bakın gönderim 6 kişiye gönderilmiş, hepsi başarılı olmuş ve işte burada 2 kişi okumuş, 2 kişi teslim edilmiş ve 2 kişi de gönderildi olarak kalmış. Burada bir hata olsaydı da yine başarısız olarak hata mesajıyla birlikte de burada gözükecekti. Hatta şurada bir hata olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi burada da başarısız olarak gözüküyor. Bu şekilde bu hatadan kaynaklı da gönderim gerçekleştirilememiş olarak belirtiliyor. Bu gönderimlerin hatalarının ve hataların çözümlerini de aynı şekilde ben açıklama kısmında sizler için bırakıyor olacağım. Buradan almış olduğunuz hataların çözümlerini de açıklama kısmındaki dosyadan kontrol edip ona göre gönderimlerinizi sağlayabilirsiniz. Aslında toplu mesaj gönderimleri şu anlık bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.